Evet, doğum günüm geldi çattı. Hiçbir plan yapmamıştım ama yine de sıradan olmayan bir şeyler olsun istedim o gün. Okula ektim. Aynı eski zamanlardaki gibi. Bu sahile daha önce hiç gelmemiştik. Her piknik kendine has bir hatıra bırakıyor bende ve sanırım bugünden bana kalan en güzel andı bu piknik. Dilek dilemekte çok zorlandım. Aklıma hiçbir şey gelmedi nedense. Sanki hiçbir şey bu an istenecek kadar önemli değildi. Zaten istediğim her şeyim vardı. Sevdiği insan yanındayken hayattan başka bir şey istemenin anlamı var mı bilmiyorum. Mutluluğum paylaştıkça güzelleşti çünkü.
Bundan tam dört yıl önce pandemi zamanı doğum günümde kendime bir hediye olarak Raf Dergi'yi arkadaşlarımla birlikte kurmuştuk. Ve yayın hayatına dört yıldır devam ediyor olması benim için çok büyük bir mutluluk kaynağı. Her sayıyı büyük bir emekle çıkardığımız dergimiz umarım çok iyi yerlere gelir. İyi ki doğdun Raf Dergi, iyi ki varsın. Oha, neden bu kadar kıpkırmızı olmuş? Birazcık koşmuş olabilirim. Maratona hazırlanmak istiyorum. Hayatımda hiç maraton koşmadım ve önümüzdeki yılın hedefi bu. Maraton koşmak. Bakalım nasıl olacak. Tabii bunun için önceden bir yıl boyunca hazırlanmam gerekiyor. Ne çalacağız?
Vura diploma. Buna buna dert oldum. Yana yana söndüm, çilindi gönlüm yaşam.
Az önce yanlışlıkla okuduğum kitabı ödemeden alıp dışarıya çıktım. Dışarıdan geri döndüm. Bunu da götürdüğümü fark ettikten sonra. Ama hiçbir şey ötmedi. Hiç kimsenin umurunda olmadı. Yani bayağı alıp gidebilirdim. Neyse, şu an sizin şu an yerine geri bırakıyorum. İlk kez bir şey çalıyordum az daha ya. Çok komik. Ve farkında bile olmadan.
Evet. Okuldan geldim şimdi. Illustrator'ı bitirdik, Photoshop'a geçtik. Photoshop'ta, Photoshop'ta daha eğlenceli projeler yapacağımızı düşünüyorum aslında. Ben Photoshop'u daha çok seviyorum sanırım. Onu fark ettim. Çünkü Illustrator'da tamamen küçük küçük böyle her şeyi yapmak gerekiyor. Yani Photoshop'ta da öyle yapılabilir ama daha çok ihtimal var gibi. Eve geldim ve şu anda mutfaktayım. Yemek yapıyorum. Bir şeyler yiyemeden çıktım bugün, o yüzden erken acıktım. <laughs> Ve şimdi yemekte kıymalı makarna yapıyorum. Um, bu aralar bayağı bir karar alma, karar verme aşamalarındayım sanırım. Şöyle durum bakalım. Evet, hani şey tipler olur ya böyle, hmm, her görüştüğünüzde ayrı bir şeye karar verir. Bu sefer, bu hafta ben şunu düşündüm ve şuna karar verdim. O kişi. Gerçekten <laughs> durmaksızın yeni şeylere karar veren ve bazılarında aksiyon alan. Yani açıkçası bu da kötü bir şey değil bence. Çünkü ne kadar çok şeye karar verirsem... Bu ne ya? Bu saç nereden çıktı? Hı. Ne kadar çok şeye karar verirsem, ee, o kadar çok ihtimalle yüzde otuzunu falan yapıyorum. Bu da az bir yüzdelik değil yani. Mükemmel bir olaylar silsilesi yaşandı bu, bu hafta. Pazartesi günü tabii doğum günümü kutladım ve gerçekten çok güzel geçti. Tam hayalimdeki ideal doğum günü buydu yani. Cumartesi günü şöyle bir şey oldu. Takip ettiğim bir kız vardı. O kızın geçenlerde bir şey paylaştığını gördüm. Buluşacağız gibi bir şey yazıyor. Sonra girdim baktım. Kız bir topluluk kurmuş. O toplulukta da böyle sadece kızlar <laughs> ve etkinlikler falan düzenliyorlar. İşte yürüyüşler yapıyorlar, boyama etkinlikleri yapıyorlar, bitki dikme etkinlikleri falan yapıyorlar. Bayağı hoşuma gitti yaptıkları şeyler. Sonra dedim katılayım yani. Tam olarak aradığım arkadaş ortamı, gençler, kızlar, tam harika yani. Gerçekten çok iyi olay. Ve ilk etkinlik de şuydu. Kuş gözlemleme parkı gibi bir park var burada. O parka gideceğiz. Orada bir tur atacağız parkın içinde. Ve sonrasında bir çimenlik alan var. O alanda işte getirdiğimiz piknik örtülerimizi sereceğiz. Orada kendi getirdiğimiz boyalarla, sulu boyalar olabilir, kuru boyalar olabilir, resim yapacağız toplu halde. Çok iyi etkinlikti.
Gittik, yaptık. Bir sürü insanlarla tanıştık. Yaklaşık yirmi yirmi beş kişi falan vardı. Çok güzel geçti. Bir sürü yeni kişiyle tanıştım. Ve sonra böyle laf arasında konuşuyorduk falan. Ha, ben aldığım yeni kararlardan <laughs> birisini söylemedim tabii bu arada. Kısa film çekme kararım. Kısa film başlıyorum. Bunu gerçekten yapıyorum. Ee, geçenlerde şey kararı almıştım. Müziğe gireceğim tekrardan. Müzikle alakalı bir şeyler yapacağım. Ee, bu karar hala daha düşünme aşamasında. <laughs> Yani aklımın bir köşesinde var. Ama henüz tam olarak ona başlayamadım. Fakat bu film kısmına başladım. İnanamayacaksınız ama başladım gerçekten. Ve şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Um, kısa film çekiyorum serisi oluşturacağım. Yani filmin her aşamasını YouTube'da paylaşacağım. Şöyle yani her aşama derken işte script yazımı nasıl yaptım? E, kamera ekipman ne kullanıyorum? Bütçeleme, oyuncularda nasıl bir yol izliyorum? Filan filan. Bu şekilde bunu bir seri yapmaya karar verdim. YouTube'da paylaşacağım. Kısa filmimin e, şu an skriptine de başladım. Bu da çok heyecanlı bir olay. Hı, o arkadaşlarım asıl şeyi söylemedim. <laughs> Konudan konuya atlarken unutuyorum ne söyleyeceğimi. Ve işin güzel yanı o arkadaşlarım, yani o etkinlikte tanıştığım kızlardan bir tanesi daha önce bir kısa film setinde çalışmış. Bir tanesi flüt çalıyor çocukluğundan beri ve o da kısa filmlere müzik yapmış. Bir tanesi fotoğrafçı. Fotoğraf yönetmeni olmak istediğini olabilirim dedi yani. Acayip mutlu oldum. Ee, biri de benim yapacağım konuyla ilgili. Bilmiyorum, şu an en büyük dilemma şu: İngilizce mi yapmalıyım, Türkçe mi yapmalıyım? İngilizce yapmak isterim çünkü kızların da anlamasını isterim. Ama Türkçe yapmak da YouTube kanalımda paylaşmak daha mantıklı. Belki ikisini de yaparım ve bilmem bir yerlere gönderirim. Daha o kısma karar vermedim.
This game is called